Yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Ben bir gideyim abi. Neler söyleyeceksiniz?
Abdullah abi baba dostu. O yüzden ekstra bir yeri var bu akşam bizde. Mutluyuz böyle bir şey ev sahipliği yaptığımız için. Hani dergi tarafı ayrı ama mekan olarak ev sahipliği yaptığım için de mutluyum.
Dergiyi de sormak istiyorum hemen. Barış Arduç çekimleri de çok güzel geçti. Çok renkli fotoğraflar da paylaştınız. Siz neler söyleyeceksiniz?
Barış çok yakın arkadaşım ama hani bu yakın arkadaş kontenjanından yapmadık. Bunu çok gurur duyarak çok hoşumuza giden bir çekim yaptık. Bir kapak yaptık. Videoyu da ufaktan ben dokundum. Hatta o kadar hoşuma gitti ki video. Beraber bir tane dizi ya da film yapalım diye ufak ufak yazmaya başladık. Çok hoşuma gitti.
Olacak mı peki bir şeyler?
Ben yazıyorum, olur mu olmaz.
Hayırlısı olsun diyelim şimdiden.
Barış'ın haberi var mı bundan haberim yok ama güzel olacak inşallah, bakalım.
İnşallah diyelim o zaman.
Dizi ve filmler demişken hazırlığında olduğunuz projeler vardı Umut Bey.
İşte söylüyorum, işte yazmaya başladım.
Söylüyor ya.
Barış'ı ya bilmiyorum ben bir başrol düşünüyorsunuz ne haddimize de Barış'ı böyle bir tetikçi falan görmek istiyoruz ya.
Başrol düşünüyorsunuz herhalde.
Bence çok cool oldu. Çok evet iyi oldu.
Farklı bir karakterde.
Evet.
Yani John Wick yani halt getirir bence yani.
Barış Bey dışında var mı böyle kafanızda?
Evet, yaz da
Kıvanç Bey mesela.
Yakın çevrenizden,
Şofrek'te bir sundunuz mu kendisine?
Dur şimdi olmayan insanların arkası.
arkadaşlarınızdan.
Ben çok yakın arkadaşım.
belki vesile olur.
Keşke öyle bir şey nasip olsa ama dur bakalım yani öyle bir şey.
Belki değerlendirirler Umut Bey, o kadar şey görmesin de çünkü işinizde çok başarılısınız.
Şimdi kendi kendime burada şu an kendi kendime gelin güvey öyle bir şey cevap vermek çok ayıp olur. Tabii ki de yani ya, denk gelse.
Peki o zaman.
Yaz da bitti. Yazı nasıl geçirdiniz? Güzel de tatiller yaptınız Alina Hanım'la.
Ya güzel ama sıkılmadım mı sarı yani okey çok güzeldi işte.
Hayır. Hayır.
Üstüne 10 tane röportaj verdik. Harika, süper. Evliyiz artık, rahat bırak ya, kafamız rahat. Bak al yüzük var, rahat.
Aslında bir çocuk iddiaları da var ama Umut Bey. Birinci ağızdan sizden duyalım. Var mı öyle bir düşünceniz?
Ya Alina 49-48 kilo ne görmüyor musun? Evlenirken hamile diye evleniyor dediniz.
Düşünce olarak.
12 yıl 12 ay oldu yani. Olsa doğardı herhalde.
Hani paylaştığı fotoğraflarda da karnı falan hani şiş gözüküyor ya, ondan dolayı.
Ayıptır, bir daha bak, daha yeni kapak oldu basara.
Ters açıdır o zaman, yok.
Yok gel bak ya. Yok.
Sorun yoktur, yok yok Umut Bey. Tamam, öyle bir düşünceniz var mı peki şu anda?
Erkek tarafı her zaman ister, o hanım tarafını bekliyoruz. Al sana manşet, yandık ya.
Peki o zaman. Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Bravo!
Ya Özgür'ü alalım, GQ yayın yönetmeni.
Ya yok ben Barış
Gel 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 gel.
Barış bekliyormuş, Barış bekliyor.
Gel 2 dakika gel.
Ya dur nasıl ya, Barış bekliyor.
Evet Özgür Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Harika bir gece.
Evet, bence Umut Evirgen her şeyin ötesinde.
Ya Özgür GQ yayın yönetmenliği dışında bütün dergilerinde genel müdür yardımcısı. O yüzden bütün işlerin arkasındaki olan adam.
Çok teşekkür ederim. Çok yaratıcı. Şimdi yeni yeni bir yüzü de var. Zaten yönetmendi ama en önemlisi harika bir kapağa imza attı. Biliyorsun bu akşam.
Geçtiğimiz aylarda GQ'nun kapağını siz mi yapmıştınız Papa?
Esquire'ın Serkan Keskin, Birkan Sokulu,
Eski ay.
Üçüncü kapak.
bu Barış Arduç 3 oldu.
Genel yayın yönetmeni Esquire'ın. Bu yapısıyla da lütfen konuşalım.
Biliyorum canım.
Uzun yıllar sürecek mi peki? Sürmesini ister misiniz?
Evet.
<laughs> Çünkü bizim bildiğimiz kadarıyla kısa soluklu. 3-5 ay kadar oluyor diye biliyoruz ama.
Bir sayı diye başladık. Sağ olsun Özgür etimizden, sütümüzden, suyumuzdan <laughs> devam ederiz. Ya artık alıştık birbirimize. Akıyor da bu. Hani hem mekanlar hem film Süreci hem derken hani çok yoğun ve zor gibi gözüküyor ama altından kalkıyoruz. Ben böyle daha mutluyum. Hani birden fazla iş yaptığım zaman daha huzurlu ve mutlu hissediyorum.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Harika, süper.
Kendinize çok
Umut Bey bir